Merhaba arkadaşlar. Bal sağımına devam ediyoruz. Yarım ballıklarımızdaki balları almaya devam ediyoruz. Ee, şunu gözlemledik. Arı balı yemeye başlamış arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı hasıl olmuş. Onu gördük, gözlemledik. Evet, bu da bu Buckfast bir arı. Ee, şimdi balını hasat edeceğiz. Yine bunu alıp buraya koyacağım. Bu tarafa çırpacağım. Tekrar arıyı, aynı arıyı tekrar silkelemek zorunda kalmamak için arkadaşlar. Şimdi bu taraftan açabilir miyim? Şuradan.
Şunu şuraya geçireyim de ben. Onu bunun üstüne koysam.
Koy. Şeyle, çuvalıyla koy, koymak istedim anne.
Geri koyayım mı?
Yok, fark etmez. Evet. Altında şey var, tel var ya. Telde çıkaramadık. Izgara telinde. Tamam anne, dur. Alacağım ben.
İkimiz birlikte kaldıralım.
Yok yok, hiç, hiç şey yapma. Ben yok yok ben hallederim anne, olsun.
Bir de ağır.
Evet arkadaşlar, bunda da bir miktar bal gelmiş. Sır olmasa da şurada boş kovan kabımız vardı. Onu koyalım. Organik bileşenleri içeren bir e, şey var. Arıcı bir abimizden tavsiye üzerine hani ne kullanabilirim? E, formik asit kullanabilirsin dedi. Formik asiti balları aldıktan sonra kullanacağım. Bir de organik bileşenleri olan bir ürün tavsiye etti. Onu aldım. Onu kullanacağım arkadaşlar. Evet, ilk ilk çıtamızda başlıyoruz balımızı almaya. Yani e, ba- video paylaşmıştım hatırlarsanız bazı şeylerde arkadaşlar. E, şunu al anne. Arılar bir miktar geri gelmiş. Yani sıcaklar çok etkilemiş. Biliyorsunuz biz evlerde hava sıcak olunca hemen klimayı açıyoruz, vantilatör açıyoruz. Bu da bir enerji gerektiriyor. Biz elektrik olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Arımız nasıl kovanın içini soğutacak? Bal yiyerek arkadaşlar. Kovanın ısısını bal yiyerek dengeliyor. Sıcaksa soğutuyor, soğuksa ısıtıyor. Yine Allah bin bereket versin. Evet.
Geçen sene çok kötüydü arkadaşlar. Hiç bal olmadı. Sadece bu Belfast'lardan bal alabildim ben geçen sene. Masraf ettik. Çok büyük paralar harcadık. Şehir dışından şey almaya gittik arkadaşlar. Arı almaya gittik. Karniyol. Arıyı kata çıkaramadık. Sanırım düzgün arı vermemiş veren arkadaş. Diyeceksiniz ki siz niye bakmadan alıyorsunuz? Biz bir, bir önceki sene almıştık. Çok güzel çıkmıştı çünkü. Bir de güven vermişti bize. Öyle olunca demek ki herkese güvenilmeyecekmiş arkadaşlar. Arılar öldü. Bal zaten hak getire. Ya adam telefonları açmıyor. Engelliyor. Yani hesap sormak için değil abi. Niye böyle oldu diye demek için. Yani malınızın arkasında durmayacağınız şeyi satmayın arkadaşlar. Şimdi benden ana arı isteyenler oluyor. Hocam bize de bir ana arı gönderir misin diye. Ya şu çiçek kalmamış ki. Çiçeğin özünü dün dolu mahvetmiş. Arkadaşlar bir arının çiftleşebilmesi için polen ve balın da gelmesi lazım dışarıdan. Erkek arının ne kadar e, çok olursa olsun. E şimdi ben düzgün çiftleşmeyen ana arıyı sana gönderirsem, sen önümüzdeki sene bal zamanında arı, arı anayı keserse benim hakkımda ne düşüneceksin? O yüzden Nisan'ın sonu Mayıs'ın başı gibi Allah nasip ederse iki farklı ırkım var arkadaşlar. Almanya'dan geldi. İkisi de adasaf. Birisi Anadolu arısının genlerini içinde bulunduruyor. B doksan altı mıydı? doksan dört müydü hattı? Buckfast hattı. Onlardan Nisan ayında larva transferlerimizi yapacağız. Ve analarımızı üretmeye başlayacağız arkadaşlar. Yani sırların olmaması <clears throat> e, balın olmadığı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Şu, şu çerçeve iki kilodan fazla. Olduğu kadar Allah nasip etmiş emeklerimiz şeker vermeden, hile yapmadan, hurdaya kaçmadan çok şükür.
Evet. Bu duvar çerçevesinin yanındaydı. Bunda çok yok ama yine de bir buçuk kiloya yakın bal var. Şimdi şunu da aldık mı işimiz bitti arkadaşlar. Bunda da sağılacak bal var. Zaten ben böyle simsiyah çıtayı vermem arkadaşlar kimseye. Evet. Varomumuzu yapacağız biraz sonra. Kekimizi koyacağız. Kapağımızı kapatacağız arkadaşlar. Şimdi diğer arılarımıza, e, bal olgunlaşanların balını almaya devam ediyoruz. Diğer arılarımıza geçeceğiz arkadaşlar. Diğer videolarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.